Bu zaman diliminde bir yerlerde bir kadın öldürüldü. Zalimce, hiç düşünülmeden. Yemeği beğenilmedi diye, namus diye, aşkına karşılık bulamadı diye. Belki sokakta tek başına yürüdü diye. Ben Gözde Duru. Ben bir kardeşim, ben bir ablayım. Belki de bir anne adayıyım. Ama her şeyden önce ben bir insanım. Ben Gözde, oyuncuyum. Bu sektörde ben de sizinle aynı sorunları yaşamaktayım. Erkek oyuncularla aynı emeği göstermemize rağmen ne yazık ki aynı paraları kazanamıyoruz. Doğurma mucizesi biz kadınlara verilmişken sokakta geceleri tek başımıza yürüyemiyoruz. Bıktık, sıkıldık, usandık. Hatta öldük. Ama biz var oldukça ve biz siz oldukça artık bizim sesimizi kesemeyeceksiniz. Ve artık bizi öldüremeyeceksiniz.
Merhaba, ben Merve. Oyuncuyum. Oyuncu bir kadınım. 10 yılı aşkındır da mesleği yapıyorum. İlk bu mesleğe başladığımda 14 yaşındaydım. Minicik bir kız çocuğuydum. Ve ilk canlandırdığım karakter abisi tarafından öldürülen bir genç kız. Hemen hemen benim yaşlarımdaki birini canlandırıyordum. Ve benim de bir tane abim var. Ve sahneye oynuyorum, çekiyorum. Yönetmen bir şeyler söylüyor. İşte abimi canlandıran oyuncu bana ne yapmam gerektiğini anlatıyor. Ama bir yandan da içimde şunu sorguluyorum. Tamam diyorum, böyle bir sahneye oynayacağım ama nasıl abisi onu vurabilir? Çünkü bunu aklım bir türlü almıyor. Ben hiçbir zaman eşitsizlik yaşamadım evimde. Hiç baskı görmedim. Çok özgür, çok istediğimi yapabilen, istediğimi giyebilen bir şekilde büyüdüm. Neyse, sahneye çektim güzelce. Ve eve gittim. Abime anlatmak istiyorum. Abi biliyor musun, böyle bir karakter canlandırdım. Bunları bunları yaptık demek istiyorum. Eve girdim, kapıyı açtım. Abim karşımda. Ve tek bir kelime bile çıkmadı ağzından. Abimi görür görmez hüngür hüngür ağladım. O psikoloji bile beni o kadar etkilemişti ki. Yani abimin beni öldürebilecek olması psikolojisi. Onu kelimelere dökemiyorum. Oyunculuk insanı insana sanatla anlatabilme yolu bana göre. Ve toplumun kanayan yaralarını bir şekilde insanlara gösterirsek benim yaşadığım gibi etkilenip daha da dikkatli olmaya teşvik edebilirim diye düşünüyordum. Ki gerçekten Sanat, oyunculuk, insanların bazı şeyleri fark edebilmesini sağlıyor. Her ne kadar bunu erkek egemenliğini yüceltmeye yönelik yüzyıllardır kullanmış olsalar da yavaş yavaş bu düzenin değiştiğini görüyorum ben izlediğim dizilerde. Çünkü eskiden kadın dizilerde veya filmlerde korunması gereken, sessiz kalması gereken, güzel, yetenekli ama yemek konusunda yetenekli olması gereken, çok zeki değil, çok konuşmayan bir kadın olması gerekirken şimdi yavaş yavaş güçlü kadın karakterler yazılmaya başladı ve günümüzde de bu böyle. Ben her kadın gibi kadın haklarının öneminin farkındayım ve eşitsizliğe uğradığım, geçmişime baktığımda eşitsizliğe, şiddete, tacize maruz kaldığım anlar için bu kadın haklarının olması gerektiğine inananlardanım. Bu kadın hakları olmak zorunda. Benim oyuncu olarak erkek meslektaşlarımla eşit olmam gerekiyor. Benim sırf görünüşümden kaynaklı kötü yorumlar, aşağılamalar duymak yerine yeteneğimden kaynaklı övülmeye ihtiyacım var. Her kadın gibi sadece insan olduğum ve bir işi iyi yapabildiğim için alkışlanmaya ihtiyacım var. Aslında hepimiz bunu istiyoruz. Hepimiz özgür olmak, herkesle eşit olmak istiyoruz. Biz kadın haklarını savunurken ne yazık ki şöyle bir psikolojiye giriyor insanlar. Erkekleri sanki kötülüyormuş ve kadınların yüceltilmesi gerektiğine inanıyormuşuz gibi gözüküyor ama hayır. Kadın hakları yoksa insan hakları da yoktur.